Aleyküm, ben Ahmet. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü gezimiz köy gezisi oldu. Görmüş olduğunuz gibi doğasıyla, manzarasıyla harika bir yer burası. Burada geldiğimize değdi. Burada tavuklar var. Ondan sonra koyunlar var. Kes lan. Bunlarla e, video çektim. E, bunlarla ilgili sohbet ettik. Kanalımı beğenip abone, abone ve yorum da yaparsanız sevinirim. Herkese iyi seyirler. Doğal yaşam. Gel. Gel bakayım. Gel. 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 Aleyküm selam. Lahanalar gidiyor. Maşallah. Mısır. Köyde. Köyde yaşam bu şekilde. Köy hayatı, doğayla iç içe. Ormanlarımız gördüğünüz gibi. Ataks tavuklarımız, köy tavukları. Mesela şu siyah güzel e, ırgı var. Yumurtalar da güzel olur.
Ya o astrolog melezdi. Yani bir tane e, babası astrologtu.
Astrolog melez.
Ondan sonra çok uzun zaman geçti üstünde de yine de genlerinde kalıyor. Ama yine de otuz tavuğa beş tane horoz fazla yani bir veya iki tane.
otuz tava dediğin gibi bir iki yeterli.
Ş- Toplamda beş tane var. Bak kırmızı şu.
Beyaz horoz e, tavukların babası olur.
Şu kel var ya, o kel e, hem etçil hem onlar e, yumurta tavuğu mu diyorlar.
Evet. Onlar cins olarak geçiyor. Ee, mesela örnek köy tavuğu eti sevenler veya köy tavuğu eti isteyenler şey yapıyor. Ee, onları istemiyorlar cins diye. O boynu çıplak olanları istemiyorlar. De,
Aslında benim hoşuma gidiyor onlar.
aslında bunlar senin şeyden tavuklardan gelme.
Benimkinden mi?
Aynen, herhalde benim bildiğim kadarıyla senin tavuklar.
Biz, bizde vardı daha önceleri. Şu an yok bizde de.
Önceden yani ilk ilk buraya gelme geldikleri sizin oradan.
He.
Oradan yumurta mı cücük mü artık bir şey getirdim.
Aslında böyle e, değişim şart ya. Farklı yerden e, gelen ırk türleri.
Ya ben zaten hani şey
Şu Ataks değil mi mesela şu?
evet o atak şunlar.
Ataks.
Şimdi ben e, işte çok böyle yumurtasını satayım para kazanayım diye yapmadığım için e, şey düşünüyorum böyle, böyle bacağı tüylü olanlar falan var ya böyle çok değil ama. Böyle iki tane ondan iki tane ondan. Geçen bir tane eve gitmiştik yine süt, süt dağıtırken. Böyle kadının tavukları var her biri bir çeşit. Yani ataksı da var, kafası tüylü, ayağı tüylü bilmem çeşit.
Değişik türler de var.
Aynen hepsi birbirine karışık. Ben de öyle bir şey yapmayı düşünüyorum ilerleyen zaman.
Bak şunun rengi, şu horozun rengi mesela e, değişik bir renk tüyüsünde renk var bak.
Normalde işte has astroloğun her tarafı siyah oluyor.
Güneş,
Eti, gözü, her şeyi siyah oluyor. O melez bir astrolog.
melez. Bak şu tavuk var ya, o da aynı, o da melezimsi renk, beyazın yanındaki.
Beyazın yanındaki mi?
Hı hı. Tüyleri böyle değişik bir, e, bak görüyor musun?
Yok o normal olması lazım.
Normal mi?
Bu var tavuk yine gözleri siyah olan da. Şimdi burada var mı bilmiyorum. Diğer tarafta olabilir.
Şimdi köyde yaşam, köyde hayat. Yeni yaptığımız kuzluğa doğru gidelim. Hilmi ne yapıyorsun? Gel kuzluklara inelim gel. Kuzluğa bakalım, yeni yapılan kuzluğa. Koyunların içine girelim. Yazın da burası güzel olur. Ağaç gölgesinde. Koyunlarım ne yapıyorsunuz? Afiyet şeker olsun. Evet. Yeni yaptığımız kuzluk da burası. Bura kaça kaç vardır?
üçe dört.
üçe dört.
on iki metre.
on iki metrekare yeterli. Gel. Al.
Siz kaçın bakayım. Siz doymuşsunuz galiba. <laughs> Ye sen ye. Fıstık fıstıkları da şimdi ne harikadır değil mi?
Fıstık dalının özelliği e, yağlı bir bitki olduğu için yani fıstıkta da yağ bulunuyor.
Faydalı.
Dalında da. E, faydasından çok şöyle bir şey oluyor. E, yağlı olduğu için onu yedikten sonra su, su içme ihtiyacı duyuyorlar. Yani nasıl insanlar yağlı bir şey yediğinde sürekli su içiyorsa onlar da sürekli su içiyor.
Evet. Aynen bunlar da o şekilde.
Karnını tamamen şişiriyor. E, bu sayede daha faydalı oluyor yani. Daha fazla su içirtiyor.
Evet.
Su eşittir sağlık zaten.